Erdinç, SMAX'i bayağı güzel anlattın. Peki sence müşterilerimiz için neden en uygun çözüm SMAX?
Nelerden bahsediyoruz biz servis yönetimi dediğimiz zaman? Modern servis yönetiminden bahsediyoruz, geleneksel servis yönetiminden bahsediyoruz. Organizasyonların kendine niş özel kurumsal servis ihtiyaçlarından bahsediyoruz. Makine öğrenmesinden bahsediyoruz, sanal ajanlardan bahsediyoruz ve aynı zamanda B T varlık yönetiminden bahsediyoruz, yazılım varlık yönetiminden bahsediyoruz. Birçok ihtiyaç, birçok konu var. Şimdi bir ürün düşün ki yirmi seneyi aşkınlık servis yönetimi ve otomasyon bilgisi, know-how'ı var. Ve aynı zamanda sana yepyeni teknolojilerle analitik makine öğrenmesi fonksiyonları sunuyor. Senin ihtiyaçlarını daha efektif, daha verimli bir şekilde karşılamanı sağlıyor. Ee, ve bunu yaparken de tek bir platform üzerinde yapıyor. Tek bir arayüz üzerinde bunu sana veriyor. Şimdi zaten ben bu tanımı yaptığım zaman aslında neden uygun bir çözüm olarak düşündüğümü anlıyorsundur diye umuyorum. Bu noktada e, müşterilerimize bu yeni özelliklerle, bu yeni teknolojilerle sağladığımız maliyet kazancı ama bundan da öte zaman tasarrufundan dolayı SMAX e, servis yönetimi, kurumsal yönetim ve varlık yönetimi için doğru tercih olduğunu düşünüyorum.